Hem Rusya'yı da bir yerde tutmak gerekiyor. Çünkü Rusya bu sopanın kılıcın bir ucunu da bize gösteriyor. Yani göstermiyor değil.
Asla. Ee, yani o konuda senden fikrim. Rusya öyle tamamen Türkiye dostu. İşte ne derse yok öyle bir tablo. Şimdi biz Rusya ile e, yani geldiğimiz nokta aslında e, hani Batı'ya göre bir daha iyiyiz ama her şey öyle gül bahçesi değil.
Değil.
Mesela Mustafa Hocam verdiği örnek Libya. E, bence hala üzerine yeteri kadar durmuyoruz. Orada Hafter denilen katil, yani Batı'nın tetikçisi duruyor ve biz Libya'ya ilk yapmış olduğumuz o kritik hamlede e, Hafter'i biraz eşeleyince altından çıkan güçleri e, es geçtik.
Duruyor da hala.
Kim çıktı?
Tabii Avrupa ile Avrupa ile Rusya Hafter konusunda ortaklar yani.
Heh, işte en kritik konu.
Amerika da çok karşı değil. <laughs> Fransa.
Fransa, Fransa ile Wagner el ele verdi ya. <laughs> Yani bunun ötesi yok ki.
Tabii tabii. Tabii tabii.
Şimdi şunu ben deme hakkına sahip değil miyim? Kardeşim sen e, Fransa'sın, NATO ülkesisin ve NATO'daki varlık sebebin Rusya. Yani senin <coughs> mütecaviz dediğin, düşman gördüğün yapı. Nasıl oluyor da sen Libya'da bu yapıyla el ele verip bana karşı bir NATO ülkesi olarak cephe açabiliyorsun? Bunu hiç sorgulamadık. Ben bunu hep zaman zaman dillendiririm ya, burayı atlamayın diye.
Tabii tabii biz de konuştuk.
E şimdi Suriye, e, Rusya e, yani tam bir ikiyüzlü politika. E, aman rejimle art, hareket et. E peki rejim hadi ağasısın ya sen. E, kolundan tutup çekiyorsun ya da koca devlet başkanını gel buraya diye.
Amerika'ya çık demiyor, sana çık diyor.
Heh. Ondan sonra koy ağırlığını bir görelim, şu boyunu, endamını, gücünü. Ondan sonra bir bakıyorsun Batı ağzıyla bir Esad lafı, Türk askeri çekilsin, muhaliflere desteği kessin. Dönüyorsun Putin'e, hani işte diyalog diyordum, biz varız. Şimdi bu e, bir yere kadar sizi oyalar. Bana göre artık o bir yer geldi.
Ne, ne diyordur o zaman? Şey, Suriye bağımsız bir ülke tabii, biz onun iç işlerine karışamayız.
Ha. <laughs> Bir de öyle masalı var bu işin. E şimdi sen böyle yapınca e, ben haklı olarak, Türkçe olarak ki o noktaya ben geldiğimiz kanaatindeyim.
Evet.
Kardeşim bak, bu tiyatro buraya kadar devam etti. Üç tur aynı şey yapıyorsun. Moskova diyorsun geliyoruz. Esed'i tut getir diyoruz, getiriyorsun. Esed masada eyvallah. Arkayı döndüğü an Amerikan ağzıyla konuşuyor ve sen hiç ses çıkarmıyorsun. O zaman müsaadenle ben e, burada gereğini yapacağım dememiz lazım.
Şimdi bu dediğin bu dediğin şeyleri e, en ince ayrıntısına kadar bildiğinden kimsenin şüphesinin olmadığı birisi tarafından dinliyorlar.
Ee, Hakan Fidan geçen hafta Kiev'deydi. Şimdi Moskova'ya gidiyor.
Evet.
Veya gitti bugün bilmiyorum.
Bugün gidiyor.
Ha, ondan sonra da hazırlıkları yapıyor yani. Hani kimsenin birbirine zaten numara yapma şansı yok da bir de böyle sahada e, o bilgileri aktaran kişiden, kişinin bizzat kendisinden duymak herhalde başka bir etki yaratır diye düşünüyorum.
Zaten biz şimdi e, bu tür konularda e, gerçekten adam gibi adam, devlet gibi devletiz ya.
Evet.
Hiç iki yüzlü siyasetimiz yok. Her şey net ve açık. Mesela e, geçtiğimiz günlerde gene tam anlaşılmadı bence. Azov taburu. E nasıl oldu da verdiniz e, Ukrayna'ya? Ya kardeşim sen bana orada Ermenistan'la bir olur da Azerbaycan'a e, ayak oyunları yapmaya kalkarsan ben de sana burada cevabını veririm.
Şu onların tabii devletlerin konuşma şekilleri var, bazı bazı yöntemleri var bizim bilmediğimiz. Ee, onlar onlardan biri de demin dediğin şey var ya, hani biz adam devlet gibi devlet tiz diye. Şimdi tekrar hatırlatacağım. Geçen söylemiştim, Elif hatırlayacaktır. Ben e, Molla Mustafa Barzani'ye atfen duymuştum. Dermiş ki, Türkleri biliriz. Düşman olduğumuz zaman bize zehir ama dost olduğumuz zaman bal verirler. Nettir bu. Ama bu İranlılar her iki durumda da zehirli gaz, şey, zehirli bal veriyorlar.
Evet.
<laughs> Şimdi o yüzden biz açık ve netiz. Dost olunca da zehirli bal vermeyiz.
Evet.
Şimdi oradan orayı öyle halledelim ama sen e, öbür taraftan da ben senin karşı karşıya olduğun e, güçlere destek vereyim. Öyle bir dünya yok yani.
O nedenle yani inşallah e, öyle bağlayalım. E, Rusya'da yapılacak, yani Soçi'deki ben ziyareti önemsiyorum.
Evet.
Tabii.
E, burada büyük ihtimal biz e, özellikle Suriye konusunda e, bir nokta koyacağız diye düşünüyorum. Geçtiğimiz günlerde Cumhurbaşkanı bir konuşma yaptı. Orada harekattan bahsetti. Ben Cumhurbaşkanı'nın bugüne kadar laf olsun da beri gelsin diye bir cümle kurduğunu hiç hatırlamam.
Hmm.
Muhakkak bir sinyal, bir mesaj veya bir yere bir gönderme vardır. Yani ben önümüzdeki birkaç hafta içerisinde Suriye'de bir ciddi operasyon ve harekat görürsek buna şaşırmam.
Evet.
Çünkü Irak'ta da bana göre bu konu birinci maddeydi. Orada da yapmamız gerekenler var. Ve biz bu işi bir an önce yapmak durumundayız. Çünkü o kadar enerji, o kadar parayı ben boş harcayamam. Ben büyük devletim. Artık o defteri kapatıp işime bakmam lazım. Ama hep gelip gelip oraya takılıyoruz.
Enerji oraya kullanılıyor. İşte e, yani maddi neticede bu işin bedeli var. Ben bu kuruşun hesabını yapıyoruz.
Evet.
Orada ciddi bir e, maddi kayıp var. Terörle mücadele anlamında. Ve bunu da ben öyle başka ülkesinin petrolüne çökerek falan karşılamıyorum. Kendi imkanlarımla karşılıyorum.
Evet.
Dolayısıyla e, bu kısır döngüden çıkmak lazım. E, ben buradan e, hani o çağrıda da bulunmak istiyorum. E, bazı çevreler gene başladı. İşte girersek bataklık şöyle, hiçbir şey yok. Bomboş bir arazi ve çapulcu sürüsü.
No, şey